Kelimeler vardır dillerden dökülür, kelimeler vardır kalplerden dökülür. Ben bunu her yerde söylüyorum. İnsanın kelimelerinin kalbinden dökülebilmesi için önce kalbinin düzelip ıslah olması lazım. Adam bir tanesi geldi, bir düğünde vaaz ettik. Ya dedi, hocam dedi o kadar güzeldi ki dedi, ya dedi biz de dedi sizin gibi olmak istiyoruz da dedi olamıyoruz. Neden acaba, Allah nasip eder mi dedi. Abi dedim kusura bakmazsan bir soru soracağım. Dedi buyur sor hocam. Dedim sen sözünde sadık mısın? Dedi ki yani o nasıl soru hani insan niye sadık olmadığı bir söz söylesin? Kim yalancılığı kabul etmiş ki bugüne kadar? Kim demiş ki ben yalancıyım diye. Dedim eğer sözünde sadık olsa idin arkana dönüp baktığında istediğin şeyi bulmuş olacaktın. Çünkü Allah men kâne yuridu sevâbed dünya fe indallahi sevâbed dünya vel âhire. Kim Allah'tan dünya ekinliği istiyorsa iyi bilsin ki Allah'ın yanında dünya da var, ahiret de var. Yani isteyene istediğini verir. Ben geriye dönüp baktığımda dünyaya dair bir şeyler buluyorsam, ahirete dair bir şeyler yoksa kusura bakma dedim. Allah yalan söylemez ama sen yalan söylersin abi dedi. Doğru söylüyorsun abi dedi. Demek ki yalan söylüyoruz dedi. Kelimeler vardır dillerden dökülür, kelimeler vardır kalplerden dökülür. Ben bunu her yerde söylüyorum. İnsanın kelimelerinin kalbinden dökülebilmesi için önce kalbinin düzelip ıslah olması lazım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hadiste Ela fil cesedi mudga. İyi bilin ki cesette bir et parçası var. Ve izâ salahal salahal cesedu kulluh. O ıslah olduğu zaman ceset tamamı ıslah olur. Ve izâ fesede fesedel cesedu kulluh. O ifsad olduğu zaman da cesedin tamamı ifsad olur. Ela ve hiyel kalp. İyi bilin ki o kalptir. Dil aza değil midir? El ayak gibi bir aza değil midir dil? Eğer kalbin fesada uğramışsa dilinden dökülür. Allah kitabında diyor ki Subhanahu ve Teala, sen münafıkları konuşmalarından, lakırdılarından tanırsın diyor. Niye? Kalbi fasit diline yansımış çünkü. Kalbi ıslah olmuş bir adamın da diline yansır ıslahı. Al sana başka bir tane yol işareti. Yolda yürüyorken. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Şüphesiz yalan zulümdür. Yani bir Allah subhanahu ve teala yapılan isyandır, karanlıktır. O zulüm de insan nereye götürür? Ateşe diyor.
Kişi o kadar yalan konuşur konuşur ki Allah katında kezzaplardan yazılır, o da cehenneme götürür onu. Kişi doğruluk da diyor insanı doğruya iletir, hakka iletir. Kişi de doğru söyledikçe söyledikçe onu o doğruluğu cennete götürür diyor. İşte sözdeki sıdk budur. Adam bir tanesi geldi, bir düğünde vaaz ettik. Ya dedi, hocam dedi o kadar güzeldi ki dedi ya dedi biz de dedi sizin gibi olmak istiyoruz da dedi olamıyoruz. Neden acaba, Allah nasip eder mi dedi. Abi dedim kusura bakmazsan bir soru soracağım. Dedi buyur sor hocam. Dedim sen sözünde sadık mısın? Dedi ki yani o nasıl soru hani insan niye sadık olmadan bir söz söylesin? Kim yalancılığı kabul etmiş ki bugüne kadar? Kim demiş ki ben yalancıyım diye. Dedim eğer sözünde sadık olsa idin arkana dönüp baktığında istediğin şeyi bulmuş olacaktın. Çünkü Allah men kâne yuridu sevâbed dünya fe indallahi sevâbed dünya vel âhire. Kim Allah'tan dünya ekinliği istiyorsa iyi bilsin ki Allah'ın yanında dünya da var, ahiret de var. Yani isteyene istediğini verir. Ben geriye dönüp baktığımda dünyaya dair bir şeyler buluyorsam, ahirete dair bir şeyler yoksa kusura bakma dedim. Allah yalan söylemez ama sen yalan söylersin abi dedim. Doğru söylüyorsun abi dedi. Demek ki yalan söylüyoruz dedi. O yüzden sözdeki sıdk kalpten gelir, dilden olmaz. Sadakat kalptedir. İnsanın dilinden dökülen sözler amellerindeki kadar sadıktır. Yani sıdkı amellerinde var olduğu kadarıyla ancak ölçülebilir, hesaplanabilir. Allah sözünde ve amelinde sadıklardan kılsın.